Sizden mi korkacağız baylar? Şehri koruyoruz. Sizden mi korkacağız? Siz baylar siz nesiniz?
Değil, baş edemiyoruz size.
Baş edemez.
Buradan ama.
Benim gibi
Şöyle şey ya, Sedat Peker tutuklandı ya.
musun ya da
Konvoyla geçeceğiz.
Şöyle.
Arkadaşlarımız öyle
Polis, polis memur yalanı ve polis eşyaları e, toplamda yirmi yirmi beş ay yapıyor. yüz yirmi beş şehir içi çatışma, yüz kırk beş ay yapıyor.
Gel çıkalım lan, gel. Gel çıkalım orospu çocuğu gel.
Gurur bile çare etmiyor yazık.
Öyle mi?
Sana ama.
Geçer daha.
Ya ne var ne var?
Dayanmaya gücüm yetmiyor. Ah, üzüyor gece kabuslar gibi gittin sen de vefasızlar gibi.
Vur onu vur onu vur onu.
Çıkarım önüne
Direksiyon çatı çıktı, direksiyon çatı. O da öldü, o da öldü, o da öldü.
Aslanlar gibi.
Düştü düştü.
Üzüyor gece
Aşağı iniyor. O da öldü, o da öldü, o da
Gittin sen de vefasızlar gibi.
Biraz düştü.
Önüne kanunlar
Düştü, biraz düştü.
Haklıysam aslanlar
Van'dan Van'dan Van'dan.
Vur vur vur. Sen vur, sen vur, patla. Patla lan sen. Patla lan sen. Sen düştü bir lan.
Van'dan.
Üşüyor musun sen de?
Odadan odadan.
Gibi gülüyor musun ya da alay edip üzecek bu da belli. Gün gelir onca verdiğin sahte söz gibi unutamıyorum. Anlasam gurur bile çare etmiyor yazık, duramıyorum. Geçer daha, dayanmaya gücüm yetmiyor. Ah, üzüyor gece kabuslar gibi gittin sen de vefasızlar gibi. Çıkarım önüne kanunlar gibi haklıysam aslanlar gibi. Üzüyor gece kabuslar gibi gittin sen de vefasızlar gibi. Çıkarım önüne kanunlar gibi haklıysam aslanlar gibi.
Hadi lan.